Yazı tipini nasıl özelleştirebilirim? Kendime has yazı karakterlerini çevirebilirim. Burada gördüğünüz gibi sekmeler bulunmakta. Hızlı erişim çubukları. Hızlı erişim çubuğuna girişe geliyoruz. Girişinden sonra da şurada gördüğümüz gibi yazı tipi diye bir menü var. Şu iki çizgi arasında kalan. Ve burada birçok komut var. Bir de şurada gizlenmiş küçücük, çok da dikkat çekmeyen bir alan var. Benim önerim size önce buraya gelip buradan yapmış olduğunuz yazı tipini ön izlemeden nasıl olduğunu görünür hale getiriyor burası. Örnek veriyorum, Abadi'yi seçtik. Yazı tipi bu. Efendim söyleyeyim, italik istedik. Bu şekilde. Beğenmedim. Kalın italik. Onu da beğenmedim. Normal kalın yaptım. Ve boyutlarını ise 48 yaptım. Peki bunu burada göreceğiz daha açıkçası. Ama şu anda bakın hiçbir işlem yapmadı. Niye yapmadı onu da özellikle söyleyeyim. Çünkü işlem yapacağımız herhangi bir karakter seçmedik. Şurada özellikle Koçi Bey Risalesi diye bir bölüm var. İkinci Mahmut'a Koçi Bey tarafından yazılan bir Risale. Onu da açıklamış olan bu arada. Buraya geldiğimizde yine seçtik alanımızı. Burada Abadi'yi seçtik. Kalın olsun dedik. Öyle söyleyeyim, 24 ayar olsun dedik. Evet. Görüldüğü gibi bu şekilde karşımıza çıkacak. Peki bunu bu şekilde yaptık. Kaşgarlı Mahmud'u yapalım. Divan-ı Lügat-ı İti yazan bir yazar aynı zamanda. Peki buraya baktığımızda bu sefer bu menüyü kullanalım. Ne yapalım? Buradan neyi seçelim? Efendim söyleyeyim. Genelde Arial. Evet, Arial'i seçtik. Evet, italik olsun istedik. Efendim söyleyeyim. Kalınlığını da buradan istediğim şekilde ayarlayabiliriz. Buradan da ayarlayabiliriz. Bu da bunun ayarı da 48 olsun. Şimdi bakın aynı şekilde bunu yapabiliriz. Peki bunlar artık karma karışık oldu. İç içe girdi. Şuraya geliyoruz. Şuraya geliyoruz. Çift tıkladığımızda herkes kendine bir alan açacaktır. Şunu biraz küçülteyim. Çok büyük oldu. Bunu da 24 ayar yapalım. Koçi Bey'den fazlası yok. Peki o zaman şuraya geliyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Hiçbirisi kendi alanına sığmamış. Çift tıkladığımda herkes kendine bir alan açacaktır. Kendi yeteri kadar. Evet. Peki bunun dışında ne yapılabilir? Bunun dışında bunu renklendirebiliriz. Bildiğiniz şeyler mutlaka. Ama şurada dolgu rengi daha sonra. Şuraya geldiğimizde de istediğimiz rengi veya özel renkleri seçebiliriz buradan. Seçemedik demek ki. Dolgu, özel.
Tüm renkler. Evet. Bu şekilde renkleri de seçmiş oluyoruz. Peki yazı rengini de buradan seçebiliriz. Aynı şekilde tüm renklerden yazı rengini seçebiliriz. Özelden seçebiliriz. Standartlardan seçebiliriz. Şuraya özelden seçelim yine aynı şekilde. Böyle bir aksilik yapıyor nedense. Peki tüm renkler standart diyelim. Evet, şimdi gördük. Şurası olsun. Şurada da hangi renk olduğunu bize gösteriyor. Evet, bu da renk. Bu burada Yusuf Has Hacip kaldı burada. Bunu da bu şekilde ince kalın yapabiliriz. Bunun dışında bunlara ne yaparız? Kenarlıklar yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi birçok kenarlık var. En altta tüm kenarlıklar var. Arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Hatta dediğim gibi şuraya gelip şuradaki kenarlıklardan da. Yani Excel'de bir şeyi bir yerde aramıyorsunuz. Birçok alana pratik olsun diye koymuş sevgili Excel Hazretleri. Ve bu şekilde geldiğimizde de şuradan da alanını seçebiliyoruz. Evet. Şunu mesela ne yapalım? Ben şunları çok seviyorum daha çok, şu hareketleri. Şuradan da unutmayın arkadaşlar, daha önce göstermiştim. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldır dediğinizde de buradaki kılavuz çizgileri kaldırmış olur. Evet, bu şekilde. Aklıma gelmişken kısa bir şey bahsedeyim. Şuradan arzu ettiğinizde arkadaşlar sağ klik yaptığınızda bak satır yüksekliği diyor. Satır yüksekliğini istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. 22 örneğin. Mesela bu hale geldikten sonra şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya gelip artıyı çift tıkladığınızda kendisine alan açacaktır. Buraya geldiğinizde de burası ise sütundur. Burada da sütun genişliğini ayarlayabilirsiniz. Ama burada sütun genişliğini ayarladığınızda şunlar iç içe girecektir. Örnek vereyim. 23 diyelim. Evet, yine eski haline geldi. Yine geliyoruz. Çift tıkladıktan sonra kendine alan açıyor.